Mutluyum. Çünkü yalnız değilim.
Tabii ya.
Benim arkadaşımsın Maviş.
Daha kimler var?
Fotoğrafta görürüm onu o günkü gibi, kağıt üstünde sevdiklerimin görüntüleri. Kat kat.
Basketbol topu gibi zıplarız biz okula. Zil çaldı mı koşarız heyecanla sınıfa.
Hayran gönüllü o ne görürse ona olur hayran.
Uyku zamanı mı geldi? Ne zaman geldi?
Her gece olduğu gibi tam zamanında geldi.
Aferin ona, ne akıllı uykuymuş.
Yalnız kurbağa yaptığından bir hak bulamamış ve bütün hayvanlardan teker teker özür dilemiş. Masal da burada bitmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bırak, bırak.
Ne de kocaman bir aile.